Bugün sizlerle oyun videomuzu çekeceğiz. Şimdi oyun, oyunumuzu seçelim. Hmm, bence yüze pide. O çok güzel arkadaşlar. Siz de bence bunu oynayabilirsiniz. Ben çok seviyorum. Şimdi başlayalım. Hadi. Ya öldük arkadaşlar. Neyse, moralimizi düşürmeyelim. üç puandayız. Öldük. Tekrar öldük. dört puan olduk. Şu an herkes dört puanda. beş puan oldu. Herkes altı puan oldu ve biz de altı puan olduk. Herkes yedi sekiz oldu. Biz dokuz oldu arkadaşlar. Biz yedide kaldık. Hemen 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 pide pide. dokuz oldu. Ve kim kazandı? Berabere kaldık. Tekrar. Tekrar. Herkes birden öldü. Sarı kazandı. Neyse arkadaşlar. Şu an iki puandayız. üç puan oldu. Şu an iki takım iki, iki takım üç puanda. Sarı dört oldu. Biz de beş oldu. Şu an mavi, mavi ve yeşil hala iki puanda kaldı. sekiz puan oldu. Yeşil bizi öldürdüğü için üç puan oldu. Mavi dört puan oldu. Yeşil de dört puan oldu. on puan oldu. Şu an en yüksek puanlı olan sarı ben. Sarıyı geçmemiz lazım o yüzden. Ve sarı ve biz kazandık. Şimdi tekrar oynayalım. Aa, ya da başka oyun oynayalım. Tavuğu yakalamak olsun bence. Bir tane tavuk yakaladık bile. Tavuklar bizden kaçıyor arkadaşlar. Biz de tavukları yakalamaya çalışıyoruz ve şuraya böyle kümes gibi bir yerimiz var. Oraya koyuyoruz tavuklarımızı da. Ama tavuklar bizden kaçtığı için biraz zor olabiliyor. O yüzden o biraz sorun. Son iki tavuk kaldı. Birini biz alalım. Ya alamadık tavuk. Neyse biz kazandık zaten. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.